Esra hazır mısın?
Hazırım.
Hadi annemler gelecek.
Tamam.
Ruh hastası bu ne?
Ne?
Hangi üstünü falan değişti bu ne böyle?
Üstüm olmamış mı? Elbisem güzel değil mi?
Esra tamam elbise lafım yoktu bu ne Allah rızası için.
E Ama şu an moda bu. Bütün mankenler böyle. Allah aşkına benim mankenlerden ne eksiğim var? Mankenlerden ne eksiğim?
Fazlam bile var.
Evet yani.
Oğlum şahtı şahbaz oldum bak annem ne der biliyor.
Anne güzel işte. Anne titiz kadın canım. Kılım tüyüm top e, dökülmez.
He şey derim saç sakala girdik epilasyon masrafından kaçtım derim.
Çay, ser, çay servisi yaparken kılım tüyüm dökülmez. Hem daha güzel böyle.
Ya Esra git kurban olayım.
Ay çok güzel gözüküyorum.
Bak annemin diline düşürürsün beni git. Bunlar iyice kafa yedi diyecek bak.
Ay yok canım annenin de böyle değişik bir gelini var ne olacak?
Gitti. Ya başlarım şimdi değişine. <laughs> Git şu bu ne Allah aşkına şu şey. <laughs>
Öpeceğim. Gel bir öpeyim. Öpücük ver.
Ya git kurban olayım.